Birçok insan kendi evinin sahibi olma hayalini kurar. Hayallerindeki evi satın alabilmek için senelerce çalışır ve birçok şeyden fedakarlık ederler. Bugünkü hikayemizin kahramanı olan adam yeni evinin bahçesini kazarken bulmayı hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı ve korkudan deliye döndü. John Sims 2015'te Arizona'nın Tucson şehrinde yeni bir ev almıştı. John da pek çok yeni ev sahibi gibi evinin bahçesinde ne var ne yok görmek istedi. Yeni evi hakkında mümkün olduğunca çok şey öğrenmek istiyordu. Evinin planına bakarken de hiç beklemediği kocaman bir şey gördü. Evin planına bakınca evin içinde olmayan kocaman bir oda olduğunu gördü. Bu oda aslında gizli bir odaydı. Bu durum John'un kafasını karıştırdı. Bu evde niye gizli bir oda var ki? John'un evi 1960'lı yıllarda inşa edilmişti ve evin planlarında bu gizli oda apaçık belliydi. Eğer John evin planına hiç bakmasaydı muhtemelen bu odanın varlığından hiç haberdar olmayacaktı. Evin planını inceledikten sonra John bu gizli odayı bulmayı kafasına koydu. John eline bir kürek alıp ev planında gizli odanın göründüğü yeri kazmaya başladı. İlk başta topraktan başka bir şey görünmüyordu ama John pes etmedi ve nihayet küreği metal bir şeye çarptı. Metalin üstündeki toprağı temizlerken bulduğu şeyin gizli odanın girişi olduğunu fark etti. Metalin üstündeki toprağı temizlemeyi bitirince karşısında duran şeyin bir sığınak kapısı olduğunu gördü. Kapı çok ağır olduğu için John birkaç arkadaşını çağırdı ve beraber sığınağın kapısını açtılar. John gizli odayı bulduğu için çok heyecanlıydı ama bir o kadar da endişeliydi. Sığınak uzun yıllar bakımsız kalmıştı ve bu yüzden de sığınağı temizleyip hasar gören kısımları onarmak çok pahalıya patlayabilirdi. John ve arkadaşları sığınağın kapısı üstlerine kapanmasın diye kapıya bir demir çubuk yerleştirdiler. Bu sığınağı her kim yapmışsa gerekli durumlarda içerideki insanların güvende kalmasını ve kimsenin içeridekileri rahatsız etmemesini çok önemsemiş olmalı. Sığınağın kapısı açıldıktan sonra John spiral bir merdiven gördü. Merdivenlerin sonundaki odaysa tozla ve metal molozlarıyla kaplıydı. John merdivenlerin aradan geçen bunca yılın ardından hala sağlam olup olmadığından emin değildi. Ama yine de aşağı indi. Merdivenlerin sonuna ulaştığında bu yeraltı sığınağına temiz hava girmesini sağlayan metal bir havalandırma sistemi gördü. O da John'un hayal ettiğinden daha iyi durumdaydı. John ayrıca sığınağın içinde birkaç kutu içme suyu buldu. Bu sular çok eskidiği için artık içilemezdi. Ama yine de bu suların sığınakta bulunması, sığınağı inşa eden kişinin orada insanların uzun süre rahatça yaşayabilmelerini istediğini ortaya çıkarıyordu.
John sığınaktaki molozları temizlemeye karar verdi ve arkadaşlarından yardım istedi. Bu iş çok zahmetliydi ama sonucu verdikleri emeğe değecekti. Odayı temizlemeyi bitirdiklerinde oda eskisinden daha büyük görünüyordu. Ardından John eskimiş merdivenleri yeniledi. Artık geriye kalan tek şey odanın kapısını düzeltmekti. Nihayet tüm işleri bitirince artık bu sığınak John ve arkadaşlarının birlikte eğlenebilecekleri bir yeraltı mağarasına dönüştü. John bu odaya bazı eşyalar koymayı düşünüyor ve burayı arkadaşlarıyla poker, dart gibi oyunlar oynayabilecekleri ya da büyük maçları izleyebilecekleri bir yere dönüştürmek istiyor. Bu sığınak John'un bu hayallerini gerçekleştirebilmesi için mükemmel bir yer.